He! Anneannem babuç almaya gitti kahvenin önüne. Geç sen de geç, sana da olsun. Bak şimdi bu adama kaç seneden beri ben bulaşık makinesini aldıramadım. Kaç seneden beri bulaşık makinesini aldıramadım. Ya diyorum bulaşık makinesini alıver bana diyorum, ben sana öderim diyorum, sen bana nasıl ödeyeceksin? Zaten şimdi konuştur tövbe yarabbim tövbe. Bulaşık makinesini alınca ben ne yapacakmışım? Ben ne yapacakmışım? Bulaşık Allah. Zaten çamaşır makinesi varmış, niye bulaşık makinesi alacakmışım? Bulaşık makinesi hiç olmazsa ellerim suya değermiş. Bu domatessiz de ben hiç bulaşık yıkayamıyorum kız. Ellerimi o yapıyor zaten. O öten gün televizyonda duydum. Televizyon olmasa zaten, televizyon olmasa bu da köpürmüyor. Köpürse ya. Hı. Televizyon olmasa ula bak, ey insan eli biraz azıcık küçük olur değil mi? Bu kavanozun içine giriyor ya. Zorla giriyor. Çıkarken de sen canım acıt hemen köpüklü olmasa çıkmayacak içinden. Bak nasıl acıt yanları. Dokumacı kızlar ya lellim. Bu adama dedim ki bu kaşığın dedim küçüğünü al dedim. Bu kaşığın küçüğünü al dedim. Sen, e, dilinle dedi takım olur dedi bana bu, bu kaşık için. Küçüğünü alırsam dedi hiç dedi konsepte uymaz dedi. Dilinle dedi bu dedi takım işte dedi bana. Hakaretin bini bir para. Vallahi canıma doydum adamın böyle öyle bir sivri sivri lafları var ki. Ama o bulaşık makinesini aldıracağım ben. O bulaşık makinesini geçeceğim. Oradan yazdıracağım. Diyeceğim ki Göktepe Köyü No on üç ev balkonlu çiçekli diyeceğim. Oraya getirin diyeceğim. Haydi ne yapıyorsa yapsın sonra. Anama söylüyorum kocandan habersiz iş yapma diye bana. Ana yıldım diyorum bulaşığı yıkamaktan diyorum. Beş tane çocuk diyorum ben su içip içip diyorum yapıyorlar böyle diyorum bana. Ellerim temeli takır tukur oldu diyorum. Köy yerinde nasıl olacaktı ya diye, nasıl olacaktı diye. Eskiden bulaşık makinesi mi vardı diye bana. Canıma doydum kız. Hı. En çok bulaşık yıkamasında. Yemeği yapıyorum. Yarım saat yapıyorum hele o sarmayı. Sarmayı bir saat yapıyorum, iki saat yapıyorum. Ana. İki dakikada değil mi? Tabakla bomboş. Bomboş. Yemek yaparken bu çıkan bulaşık desen Yıldım doydum canım gidiyor. Dokumacı kızlar ya lelli aman. Tencere, tencere, tencere dava kuşkane. Tencere, tencere, tencere dava kuşkane. Kuşkane, kuşkane, kuşkane. Kuşkane, kuşkane, kuşkane. Anam döküldü içindeki tüy. Dokumacı kızlar ya lelli aman. Her şeyin büyüğü var evde. Her şey. Kaşığın büyüğü, tencerenin tencerenin küçüğünü al diyor. Şimdi tencere dibi kara...
Anne.
Ee çocuğum.
Bana çizme almadılar.
Ne aldılar?
Ayakkabı aldılar.
E çizme yokmuş mu?
Abim aldılar, bana almıyorlar.
Oğlum inek gütmeye neyle gideceğim dese ya ne ne?
Ben...
Yokmuş mu sana göre?
Evet. Ben kaç giyiyorum ki?
Biraz büyük alsın, seneye de giyersin, öbür sene de giyersin.
Kaç giyiyor?
otuz beş, otuz, otuz iki.
otuz beş otuz iki mi giyiyor?
Hayır, otuz iki giy. otuz iki giyebilirsin.
otuz sekiz
Ama otuz beş varsa otuz beş de olabilir yani. Fark etmez, seneye öte sene giyersin.
otuz otuz sekiz otuz yedi var.
Ay getireceğim şimdi bir dahaki sefer otuz yedi çok büyük gelir çocuğum. Düşersen taşın kayağın içine kafan gözünü gerarsın.
Anam
Babana söyleyeyim, babana gelirken pazardan alsın. Şşş, bak bir yarın tam kapanma. Daha var vaktimiz. Şimdi babana nereye gidiyorlar?
yarın gidiyorlar. Gelmeyecekler.
Nasıl baba çaldılar sana? Nasıl baba çaldılar?
Bilmiyorum.
Şimdi çocuklara bağırmak da şiddetmiş. Bağırılmıyor ki. Ağlıyor bak. Annem babanı arayalım da.
Sadece bunu aldılar.
Oo, hadi bayramda giyersin çocuğum.
Neyin yanına? Bunu çizme aldılar.
Kime, abin aldılar mı?
Evet, bana almıyorlar.
Abine kaç numara aldılar?
otuz yedi otuz sekiz. Aldım anne, başka numara yoktu çünkü.
otuz yedi mi aldı? Tamam. Ben sana alacağım söz. Baban gelsin.
Annem ben.
Şşş, baban gelsin de gidelim.
Ya şimdi istiyor.
Ara ara babanı. Ara çocuğum. Ara. Oha.
<laughs> Çocuğum annenin telefonundan ara da. Annenin telefonundan ara. Ya yüzüne eşek teptirdi benim ya.
Numarası yok.
Burada iş yapıyorum ben.
Numarası yok.
Yumarası var anneanne.
Yok.
Yumarası var. Bak çocuğa bak ya.
Yok.
Bu çocuğa göre çizme yokmuş mu?
Yok. Bunda.
Babasını arayın da gelirken getirsin.
Bak bak.
Aa, süper de gene aynısını almışsınız.
Ne? Onu istedi.
Şeyin? Kim? E, aynısı ayağındakinin.
Kimi?
Ay, Kuzey'in.
Onu beğendi, ne bileyim anne.
Allah Allah. Çocuğum yatacak kalkacak. Yaz kış aynı ayakkabıyı mı giyecek bu çocuk ya? Dokumacı kızlar ya lelle ya Allah'ım.
Anne.